Ferran Torres'i gördük şu anda. Barcelona'nın altyapısı La Masia'nın içerisindeyiz şu anda. La Masia turu yapacağız birlikte. Bakalım çekebildiğim kadar şey çekmeye çalışacağım. Bu yolculuk sırasında da olabildiğince biraz önce aldığımız bilgilerden bahsedeceğim. Çünkü bize bir sunum yaptılar. İşte oyuncuların ne kadar sınırlı olduğunu, mesela gece zamanında odaya gelmeleri gerektiği vesaire gibi durumlar var. Hatta bir keresinde geçtiğimiz yıl galiba on altı yaşında bir çocuk gece gelmemiş. Sevgilisiyleymiş. Bütün geceyi onunla geçirmiş. Ondan sonra bir ay La Masia'dan banlanmış arkadaşlar. Bir ay boyunca La Masia girişi kapalı oluyor. Dolayısıyla ailesiyle falan kalması gerekiyor gibi şeyler. Şu anda içeri doğru giriyoruz. Zaten şu an tam bu gördüğünüz La Masia duvarının önünden geçerek, ama biraz yıpranmış, umarım yenilerler. Geçerek Johan Cruyff stadının yanından geçerek gideceğiz. A takımının iki tane sahası varmış. Ee, bunun yanında bir tane Barcelona B takımının sahası, kadın futbol takımının sahası var. Bunların hepsi çim. U on yedi on sekiz takımının kullandığı saha da çim. Ee, onun dışında diğerleri genelde on altı ve daha genç yaşlar için olan takımlar genellikle daha küçük sahalar var. Go-, e, kaleciler için olan saha var. Ve küçük işte yapay çim olan sahalar da var. Ama gerçekten acayip büyük bir yer. Yani zaten içinde stadyum da var şu anda. Yanından geçiyorum. Göster-, görüyorsunuz görüntüleri. Johan Cruyff stadı. Biliyorsunuz Johan Cruyff efsanesi Barcelona'nın, onun adına yapılan bir stadyum. Barcelona B takımı, kadın takımı burada maç yapıyor. Umarım bir gün maça gelme şansımız olur ama şehrin ta öbür ucunda olduğu için bu, bu maça gelmeye üşeniyorum açıkçası. U on dokuz takımını ya da B takımının Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz U on dokuz takımı yarışıyor. Onu izlemeye, kadın futbol takımını izlemeye gelmek güzel olurdu ama işte dediğim gibi şehrin ta öbür ucunda <laughs> olduğu için. E, bu arada La Masia ne demek, nereden geliyor diye merak ediyorsanız Katalanların eski bir çiftlik evine, yani bir tür çiftlik evi aslında ama Katalonya'dakilere deniyor. Öyle bir tip La Masia oradan geliyor. Eskiden işte stadın orada bir tane, yani stadın yapıldığı yerin orada bir tane çiftlik evi varmış. E, onun orada başlamış. İşte ilk olarak oraya kullanmışlar. Ondan sonra modernini inşa etmişler ve bütün bu, e, antrenman testlerinin olduğu yere bütün La Masia'yı eklemişler. Şimdi yavaş yavaş içeri giriyoruz. E, daha fazla görüntü göstermeye başlayacağım. Bu güzel bilgilerden sonra zaten şimdi La Masia'yı da göreceğiz. Şu anda Estadi Johan Cruyff'tayız. Yani Johan Cruyff stadında altı bin kişilik bir stadyum, yaklaşık beş bini yani yüzde seksene yakını dolu oluyormuş. E, tatlı, ufak, tatlı bir stadyum. Zaten burada sadece B takımı ve kadınlar oynuyor. <laughs> Şu an görüntüde gördüğünüz gibi her yerde bir kulüpten daha fazlası diyorlar. Bunun nedenini de anlamamız için aslında en güzel yer burası bence. Neden bir kulüpten daha fazlası dedikleri, neden sloganın bu olduğunu gösteren en önemli özelliklerden bir tanesi La Masia. Altyapıları gerçekten dünyanın en iyi, belki iki altyapısından biri diyebilirim. Çünkü Ajax da mükemmel. Orayı da göreceğiz umarım yakın zamanda, onunla ilgili de video gelir. Şu anda kadınlar B takımının antrenmanı var hemen yanımızda. Ama yaşlarını bilmediğimiz için on sekiz yaş altındaki futbolcuların tabii ki videosunu, fotoğrafını çekmemiz yasak. O yüzden izin verilmedi. Ama şu an antrenmanı izleyebiliyoruz. Mükemmel bir şey yani. Şu anda bize hiç su falan vermedikleri için su almam gerekti ve bayağı geride kaldım ekipten. Ama yakaladık galiba şimdi. Bu gördüğünüz e, sahanın yanındayız. Arkadaşlarla buluşuyoruz.
Yeah, you gotta be careful when, when they're with the whip. You gotta know, you gotta see that.
Ferran Torres'i gördük şu anda.
¿Dónde va la fila?
Ferran Torres'ten sonra Lewandowski geçti arkadaşlar. Onu yakalayamadık ama arabasını gördünüz şu anda. İnanılmaz, inanılmaz. Az önce kendimi tam olarak anlatabildim mi bilmiyorum ama yanlış konuşmuş olabilirim diye heyecandan tekrar söylemek istiyorum. Ferran Torres yanımızdan geçti. Tam fark ettik, gördüğümüz gibi koştuk. Diğer arkadaşlar durdurdu zaten. Gittik, fotoğraf çekildik. Ekranda da görüyorsunuz şu anda. Onun haricinde Lewandowski geçti. Şimdi La Masia binasına giriş yapacağız sanıyorum arkamızda. Ee, ve de, demin şundan bahsediyorum, Lewandowski geçti ama o biraz hızlandı ve bizimle fotoğraf çekilmedi. Keşke onunla da çekilebilseydik. Tam arkamda La Masia binası var. Bu yeni bina tabii, iki bin on birde kullanıma geçmiş bir bina. Ve burada toplam yaklaşık yüz on tane sporcu var. Bunların elli dört tanesi futbol takımı için yetişiyor. Alt takımlarda on bir tanesi kadın futbol takımı için, sadece geçen yıldan beri böyle kadın, e, sporcular var burada. Ve onun haricinde geriye kalan, e, takımlarsa futsal, handball, basketbol, roller hockey sporları var. Onlardan çeşitli sporcular var burada. Hepsi buradaki bu sıkı katı eğitimle birlikte Barcelona'nın A takımlarına çıkmak için elinden gelenleri yapıyor. Şu anda binanın yanındayım. Burada yaşıyorlar. Oyuncuları burada resident olarak kalıyorlar. Yani burada yaşayan insanlar olarak sayıyorlar. Yani sporcular, futbolcular ya da herhangi bir şey demiyorlar. Çocuklar falan demiyorlar. Resident diye sunumda bize hep söylediler. E, ve burada şu anda muhtemelen birileri var odasında. E, son ses müzik dinleyerek patlayan birileri var. Tabii bugün cuma günü. E, onun da etkisi vardır diye düşünüyorum. Şimdi sanıyorum turumuzun sonuna geliyoruz ne yazık ki. Çünkü sunum yapan reis çok fazla konuştu sunumda ve çok fazla soru aldı. Yavaş da konuştuğu için sunum biraz uzadı ve bizim turumuz kısaldı. Normalde bir saatlik bir tur olacaktı ama çok da bir saate bulamadık şu ana kadar. Bakalım e, La Masia'nın içine gireceğiz. Burada çeşitli formalar görüyorum, fotoğraflar görüyorum. Onları da göstermeye çalışacağım. La Masia turumuzun sonuna geldik. İçeride bize çok fazla bir şey Ama gizlice bir şeyler çekmeye çalıştım. Şu anda ekranda görüyorsanız vardır öyle bir şeyler. E, çünkü çocukların zaten fotoğraflarını, videolarını çekmemiz yasak. on sekiz yaşının altındakilerin özellikle. Bu yüzden biraz çekmeye çalıştım. Az önce şeye tanık olduk. Bir çocuk orada hocasından maç için bilet almaya çalışıyordu sanırım. Geç kalmış falan, bir şeyler çözmeye çalışıyordu. Bize sunum yapan arkadaş da zaten hoca da yeni gelmiş buraya ve daha çok bu çocukların gelişimiyle ilgili sorumlu, onlardan sorumlu gibi bir rolü var. Ee, bakalım La Masia'dan gelecek yıllarda Gavi gibi çok fazla yetenek çıkacak mı? Belki de burada az önce gördüğümüz çocuklardan bazıları Barcelona'nın A takımında olacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gelecek videolarda da vloglarla devam edeceğiz. Bundan sonraki turumuz büyük ihtimalle Ajax Amsterdam olacak. Gittiysek o da şurada bir yerdedir. Onu da izlersiniz. Görüşmek üzere.